Abi şu dediğimiz taştı. Şu da sol taraf abi. Sol tarafı boşalttık. Bu şekilde abi. Komple beton. Arkası da biraz daha yüksek beton. Şu taraf da aşağı beton abi. Şöyle. Sol taraf komple açıldı.
Evet, Prometheus alan tarama. Teşekkür ederim. Yıllarca çubuklarla uğraştık. Bulamadık bir şey. Evet, görüyorsunuz. Buradan aşağıya gidiyor. Üste kapak taşımız. Kapak taşının üstüne büyük kiremitler koymuşlar. Kiremitleri aldık, kapak taşı. İçini şu anda tam net gösteremiyorum ama teşekkür ederim. Mezarı bulduk. Hadi hayırlısı. Yalçın Aslan kardeşim, çok teşekkür ederim. Senden aldığım alan tarama Prometheus. Yıllarca bu arazilerde uğraştım çubuk sistemiyle. Hiçbir şey bulamadım. Milas'tan Emrah ben. Adımı da söylerim, sıkıntı yok. Senden Allah razı olsun. Bugün gündüz tespit ettim. Akşam kazıya geldim. Bakayım dedim makine neler yapacak. Diz boyu geldim. Kapağı buldum. Ayak ucundan girmişim. Bakalım içini gösterebileceğim mi? Evet. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Senden Allah razı olsun. Senin yaptığın makine de helal kardeşim. Sattığın para da helal. Çok teşekkür ederim. Videoyu sonlandırmak zorundayım. Burayı açmam lazım. İlerleyen zamanlarda tekrar görüşeceğiz. Yeniden güzel videolar çekeceğim sana. Herkese tavsiye ederim bu makineyi almasını. İyi akşamlar dilerim, iyi geceler.
Evet. Prometheus alan taramayı aldık. YALÇIN ARSLAN kardeşim, teşekkür ederim. Yıllarca çubuklarla uğraştığım arazideyim. Hep yanlış yerleri kazıttırdı bana. Şimdi mezarın ayak ucundan üst kapağını açtık. Arkadaşım izin verirse onu bırak kenara koy. Heh, oraya koy. İzin verirse içini göstereceğim. Çok teşekkür ederim. İnşallah gösterebilirim. Bu Prometheus alan tarama gerçekten 10 numara.
Şöyle yapmışlar tutayım.
Selamünaleyküm. Emrah ben. Prometheus alan taramayla bir yer açtık en sonunda. Yıllarca çubuk sistemleriyle olsun, dedektör sistemleriyle olsun, görüntülerle olsun bulamadığımız başka yerlere veriyordu çubuklar devamlı. Şimdi sizden Allah razı olsun. YALÇIN ARSLAN kardeşim. Benden büyük müsün küçük müsün bilmiyorum. Ben 42 yaşındayım ama kardeşim diyeyim. Senden aldım bunu. Bir yıldan beri videolarını izliyorum. Gece saat şu anda kaç? Onu da bilmiyorum. Saat 10 mu oldu, 11 mi oldu? Açtım. Senin makinanla en sonunda hedefime ulaştım. Gördüğün gibi. İçini temizledim. Hani bir obje var mı, bir şey var mı, para kazanalım diye. Makinam da var tabi ayrıyetten. İçinde obje var mı diye baktık. Yok. Keşke çıksaydı. Ama ben şuna seviniyorum. Artık ben bulabiliyorum. Mezar, oda, her şeyi bulabiliyorum senin makinanın sayesinde. YALÇIN ARSLAN kardeşim. Bu boştur. 10 tane daha boş kazarım. 11.sinde malzeme çıkar. Malzeme çıktığında da gün gelir yanına zıplar gelirim. Herkese iyi akşamlar. Kafası çalışıyor mu? Var mı? Gözlerine ampul takmak lazım bunu.
Bunu eve koymak lazım.
Yok. Evet, eve benim hanımın yatağına koyacaksın, korkutacaksın. Kalpten gitsin.
Işıklandıracaksın içine.
Evet. Prometheus alan taramaya inanmayan sevgili arkadaşlar.
Emin.
Önce Yalçın Arslan'a selam olsun. İnanmayanlara da küpe olsun.
Altı, ayağının altını da al kanka.
Devam ki.
He, o üçgen ama. Altta diyor.
Şu gördüğünüz Horasan. Burası girişin üstü. 2,5 metre aşağıda oda mezarın girişi var. Prometheus alan tarama. Arkadaşlar, burası kuyunun tam üstü. Bir insan girecek şekilde. Bunlar kuyunun yanındaki düz taşlar. Görüyorsunuz. Bakın düz. Bu da üstündeki çok farklı bir horasan kapak dökme.
Yüz yuvarlak bir kuyunun üstündeyiz şu anda. 2 metre sonra mezar odasına giriş kapağı var. Yalçın Aslan'a buradan selamlar. Siz Prometheus'a inanmamaya devam edin.